Değerli müminler, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri kendisini bilip ona kulluk etmemiz için yarattı. Yeryüzüne gönderiliş gayemiz de bu. Doğarız, yaşarız ve nihayetinde ölürüz. Yaşımız ne olursa olsun nihayetinde hak tecelli edecek ve ecel de bizi bulacak ve ahiret yolculuğuna çıkacağız. İşte bu zaman zarfı içerisinde Rabbimiz Celle Celaluhu emirlerinin tutulmasını, yasaklarından sakınılmasını, örnek olarak göndermiş olduğu Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'i de örnek alınmasını istemektedir. Allahu Teala hem peygamberleri göndermek suretiyle hem de kitapları göndermek suretiyle hem de kainattaki bütün bu ayetleri, bütün varlığın adeta e, dile gelmesiyle birlikte varlık nimetiyle, ayetlerle bizlere kendisini hatırlatmaktadır. Yani imtihanı nasıl daha başarılı yaparız? Bunun güzel örnekliklerini hem peygamberlerle hem Kur'an-ı Kerim'de hem de kainat kitabında bize sunmaktadır.